Arkadaşlar hepinize merhaba. Apple geçtiğimiz saatler içerisinde iOS on sekiz güncellemesini bizlere tanıttı. Bu güncellemeyi ben de hem telefonuma hem de tabletlerime yapmış bulunuyorum. Pişman değilim tabii ki bununla ilgili içerik ürettiğim için ama sizinle paylaşmam gereken bazı noktalar var. Özellikle bu güncellemeyi siz de kendi cihazlarınızda deneyimlemek istiyorsanız güncellemeyi yapmadan önce bu videoyu izlemeniz ve dikkatli bir şekilde adımları uygulamanız bana kalırsa önemli. Ben yaklaşık herhalde iOS üçten beri beta sürümlerini deniyorum ve ciddi bir zamandır da bununla ilgili içerik üretiyorum. Dolayısıyla bugün sizlere yapacağım öneriler internette sağda solda gördüğüm öneriler değil, benim sizlere tecrübeyle aktarmak istediğim şeyler olacak. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. iOS on sekiz güncellemesi genellikle yapay zeka ve versiyonu güncelleştirme ve görselleştirme üzerine gelen bir güncelleme. Dolayısıyla cihazlarımızın kullanım açısından, görsellik açısından bir hayli farklı gözükmesini sağlayacaktır. Her büyük güncellemede olduğu gibi bu güncelleme içerisinde de dikkat etmemiz gereken yapmadan önce bazı şeyler var ve bunların birincisi de yedekleme. Beta sürümlerini kullandığımız zaman hatalar, problemler, çalışmama durumları gerçekten çok fazla olabiliyor ve bunun da önüne geçmenin tek yolu yedekleme. Mesela şu an bildirim merkezini açtım, şey kontrol merkezini, biraz Biraz, biraz kafam karıştı. Burada bahsedilmesi gereken birinci önemli özellik yedekleme. Cihazlarınızı güncellemeyi yapmadan önce muhakkak yedekleyin. Hatta normal yedekleme de burada yeterli olmayacaktır. Çünkü iOS on yedi kullanırken iOS on sekizden gelen bir yedeği telefonumuza kuramayız. Bu ne demek oluyor? Güncellemeyi yaptık. Bir ay kullandık. Beğenmedik, geri döneceğiz. O bir aylık bilgi üzerine koyduğunuz iOS on yediye geri dönmez. iOS on sekiz iOS on yediden alabilir ama iOS on yedi on sekizden alamaz. Dolayısıyla güncellemeden önce, güncelledikten sonra muhakkak yedeklemelerinizi alın. Bu yedeklemeleri yaparken iCloud üzerinden yedekleme yapabilirsiniz. Burada tabii iCloud'a para ödemiyorsanız muhtemelen alanınız yetmeyecektir. Veyahut bilgisayarda anam babam usulü kablo ile yedekleme yapabilirsiniz. Bence her ikisini de yapın, imkanınız varsa bulunsun. Bu arada bu güncelleme iOS on yediyi destekleyen bütün cihazları destekliyor. Sadece yapay zeka özellikleri iPhone'larda on beş Pro ve on beş Pro Max üzerinde ve iPad'lerde ve bilgisayarlarda da M bir çipi ve yenisi üzerinde çalışıyor. Bütün yapay zeka özellikleri değil ama Apple Intelligence dedikleri şeylerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni bu telefonlarda, bu cihazlarda çalışacak. Az önce geri dönmekten bahsettik. Sıradaki vereceğim öneri şu yönde: güncellemeyi indirin ve bu güncellemeyi kullanıp kullanamayacağınıza bir iki gün içerisinde karar verin, ona göre geri dönün. Çünkü dediğim gibi Üzerine vakit geçtikçe o bilgileri geriye çeviremezsiniz maalesef ve iOS on sekiz daha çok başında, ben yaptım, pişman olacağım muhtemelen. Niye? Günlük cihazıma yaptım bir de. Çünkü çok hata olacak, çok problem olacak, şarj çok çabuk bitecek, bazı programlar çalışmayacak ve bir diğer noktaya da buradan bağlamak istiyorum. İşinizle ilgili, kendi günlük hayatınızda kullandığınız olmazsa olmaz dediğiniz uygulamalar varsa önce bu uygulamaları kurun, önce bu uygulamaları kullanmayı deneyin. Uygulamaların açılıp açılmaması sadece yeterli değil, uygulamaların içerisindeki spesifik özellikleri genelde kullandığınız iOS on sekizde kullanabiliyor musunuz, kullanamıyor musunuz? Bir de ona bakın bunun üzerine. Ona baktıktan sonra bir karar verin. Yani ben Final Cut Pro'da uyduruyorum, TikTok editliyorum ve kullandığım bir özellik var, altyazı ekleme. Şimdi Final Cut Pro bu güncellemede açılıyor olabilir ama altyazı eklemede açılıyor mu ondan da emin olmalıyım. Ona göre geri dönelim ya da mevcut versiyonda kalalım. Bir diğer önemli konu da hafıza. Hafıza ile ilgili güncelleme yaklaşık olarak beş altı gigabayt aralığında geldi benim cihazlarıma. Size farklı gelebilir, problem değil ama güncelleme yapmak için en az on beş yirmi gigabaytlık bir boş yeriniz olmasını ben öneriyorum. Çünkü güncelleme sadece güncelleme dosyasının kurulumuyla değil, arka planda yüklenecek daha farklı özelliklerle de birlikte çalışıyor. Bu da telefonunuzun yavaşlamasına ve sürecin uzamasına ve telefonun yorulmasına sebebiyet verebilir. Güncelleme yapmadan önce cihazınızın pili olduğuna emin olun. Benim önerim en az yüzde elli, hatta mümkünse daha fazla. Burada benim şahsi bir önerim daha olacak. iOS on sekizi güncellemek birazcık uzun sürdü benim cihazlarımda. Dolayısıyla uzun süren bir güncelleme telefonu yoracaktır. Telefonunuz şarjdayken bence bu güncellemeyi yapmayın. Çünkü telefon çok ısınacak ve telefon çok yorulacaktır. Ha, bir gün yorulsa bir şey olur mu? Olmaz ama hassas arkadaşlar için söyleyeyim. Ben şahsen kabloyla güncelleme yapmıyorum. Ha, bilgisayardan I P S W yani I P S W dosyası indirerek bu güncellemeyi yapıyorsunuzdur. Parantez içinde bunun ne olduğunu bilmiyorsanız boş verin. O zaman tabii ki kablo takılı olacak. Ondan bahsetmiyorum. Eğer tabii güncellemeyi bilgisayardan kabloyla yapıyorsanız mümkünse orijinal ve herhangi bir problemi olmadığına emin olduğunuz bir kablo kullanmaya da emin olun. Eğer günlük cihazınızda kullanmıyorsanız, boş bir telefonda kullanıyorsanız benim önerim temiz bir şekilde bu güncellemeyi bilgisayardan indirin ve kurun. Bununla ilgili az önce söylediğim gibi I P S W dosyasını indirerek sıfırdan kurarsanız daha güzel bir kullanım sizlere sunacaktır. Günlük cihazınızda da isterseniz bunu yapın, isterseniz yapmayın. Ben çok bir fark görmüyorum arada. Eminim ki görenler olacaktır. Saygım sonsuz. Ama hani kullanmadığınız ve yeniden kurabileceğiniz bir cihazsa sıfırdan yapmanızı ben de öneriyorum. Güncellemenin iyi bir güncelleme mi, kötü bir güncelleme mi olduğunu anlamak için benim önerim bir beş altı gün süre verin bu güncellemeye. Tabii ki bir iki günde deneyip geri dönün dönecekseniz o ayrı bir konu ama güncellemenin telefona oturması, telefonun gerekli arka plandaki işlemleri tamamlaması ve kendine gelmesi aşağı yukarı bir iki günü sürer.
Dolayısıyla beş altı gün sonra biraz daha telefon yerine oturduktan sonra, biraz daha arka planda bazı şeyler güncellendikten sonra güncellemenin iyi ya da kötü olduğuna karar vermeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Değerlendirmenizi de bence buna göre yapmanızda fayda var. Bir de son olarak güncellemeyi yapmadan önce uygulamaları kendi içinde yedekleyin. Mesela WhatsApp kullanacaksanız iOS on yedide, yani mevcutta kullanıyorsanız eğer WhatsApp'ı yedekleyin, on sekize geçin, bir daha yedekleyin. on sekizden geri döneceğinizde bir daha yedekleyin. Belki uygulama içi senkronizasyonlar sebebiyle yukarıdaki verileri iOS on yediye yani aşağıya alabilirsiniz. Google Drive yedeklemelerini kullanın. Uygulamaları kendi içinde yedekleyin. Bu da bence bu güncellemeyi yapmadan önce dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi. Benim güncelleme ile ilgili dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğüm şeyler bunlar. Daha fazla bir şey ekleyemeyeceğim. Güncellemeleri de her iki cihazıma yaptım. Yeni özellikleri keşfetmeye çalışıyorum. Bütün özellikler şu anda aktif değil. İlerleyen videolarda iOS on sekizin bütün yeniliklerini içeren muhtemelen kırk beş dakika bir saate yakın videolarım da yarın öbür gün gelecektir. Bunun için takipte kalmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumlara cevap vereceğim verebildiğim kadar.